Türkçe Peri Masalları.
Dedektif Eşek. Bir zamanlar çok uzak bir yerde Animoga adında alışılmadık bir kasaba varmış. Neden mi alışılmadıkmış? Çünkü o kasabada hiç insan yaşamıyormuş. Sadece hayvanlar varmış. Konuşabilen, şarkı söyleyebilen, dans edebilen ve insan benzeri toplumda yaşayan hayvanlar.
Aa, olamaz kocacığım. Neden her sabah erkenden kalkıp bu şekilde ötmek zorundasın? Anlamadım, sabah oldu. Sana çayını yapacağım. Yeter ki beş dakika daha uyumama izin ver.
Aa, affedersin. Kim bu?
Ah, tavuk, hadi gidelim.
Nereye gidiyorsunuz ve bütün hayvanlar nerede?
Duymadın mı? Belediye başkanının gözlüğü çalınmış.
Ah, olamaz kocacığım. Neden bu şekilde kocacığım?
Bütün hayvanlar belediye başkanının evine yürüyüp etrafında toplanmış. Başkan Bilge Baykuş'muş ve gözlükleri onun için çok önemliymiş çünkü...
Animoga vatandaşları.
Hey, bu taraftalar.
Özür dilerim. Animoga vatandaşları. Önünüzde hiçbir şey görmeden duruyorum. Bildiğiniz gibi gözlüğüm olmadan tamamen körüm. Karanlıktan başka hiçbir şey göremiyorum. Zifiri karanlık. Ve böylece yaklaşan belediye başkanlığı seçimlerine katılmamaya karar verdim. Çünkü kör bir belediye başkanı ne işe yarar ki?
Hayır, Sayın Başkan. Buna izin vermeyeceğiz. Senin için başka bir gözlük yapamaz mıyız acaba?
Ne yazık ki hayır. O gözlükler kör gözlerimin görmesini sağlayan nadir bir yakut türünden yapılmıştı. O yakutlardan artık hiç kalmadı.
O zaman hırsızı mutlaka bulacağız ve gözlüğünüzü geri alacağız. Şüphelendiğiniz biri var mı?
Ben, ben kimsenin ismini veremem.
Evet, kimin yaptığını biliyoruz. Seçimlerde başkanımıza karşı çıkan kurnaz tilki. Böyle bir şeyi sadece o yapabilir.
Neden bahsediyor? Ben bir şey anlamadım.
Keçi devriyesi. Hadi araştırmaya başlayalım.
Ve böylece keçi devriyesi ve boğa polisi yakut gözlükleri geri almaya ve kurnaz tilkiyi hapse atmaya kararlı bir şekilde yola çıkmışlar. Her şeyi yapmışlar. Bazıları sorgu yoluyla,
Benim gözlüğü çalmak için hiçbir nedenim yok.
Baykuşla adil bir rekabet istiyorum. Ben aldatmam.
Bazıları araştırma yoluyla.
Devam et. Bu evin her köşesine bakabilirsiniz. Bana ait olmayan bir şey bulamazsınız.
Ama hiçbiri yakut gözlüğü bulmayı başaramamış.
Gözlüğün tilkide olduğundan o kadar eminim ki. Onları nereye saklayabilirim?
Ah, sanırım geriye sadece tek bir seçenek kaldı.
Bundan emin misin?
Ve bu son çaremiz.
Merhaba. Geç kalmadım umarım. Şaka yapıyorum. Gecikmediğimi biliyorum. Adım Eşek. Dedektif Eşek.
Aa, aslında geç kaldın. Yaklaşık kırk dakika.
Sakin ol küçük adam. Shakespeare ne demiş? Zamanın ne önemi var?
Bunu asla söylemedi.
Belki de bunu duymadın. <laughs> Aa.
Tekrarlıyorum. Bundan emin misin?
Tekrarlıyorum. Bu bizim son çaremiz.
Keçi kayıp gözlüğün ve tehlikede olan belediye başkanlığı seçiminin hikayesini anlatmış. Dedektif Eşek hepsini duymuş. Peki dinlemiş mi?
Hayır.
Ne?
Beni böyle önemsiz bir soruşturma için mi aradınız?
Önemsiz mi? Bütün kasaba uğraştı ve kimse...
Sessiz olun. Tek kelime bile istemiyorum. Benim asistanım nerede?
Bir yardımcınız mı var acaba?
Hayır. Ama bu repliği kullanmayı seviyorum. Şimdi burada ne kadar paradan söz ediyoruz?
Ve bu sadece yarısı. Kalan yarısını da iş bittikten sonra alacaksın.
Merak etme. Seni keçiliyorum. <laughs> Anladın mı? Seni kandırdım, keçiledim ve sen küçük dostum. Fareli bir gün dilerim. <laughs> Aa, görüşürüz.
Dedektif Eşek soruşturmasına başlamış ve ipuçlarını ilk olarak baş şüphelinin evinden başka nerede arayabilirmiş ki?
Ben o gözlüğü çalmadım.
Acaba sana neden inanayım?
Neden inanmayacaksın?
Hmm, güzel cevap. Hırsızlığın olduğu gece neredeydin?
Ben buradaydım. Kendi evim. Kendi ailemle vakit geçiriyordum.
Peki bir kanıtın var mı?
Evet, kendi ailem. Onlara sorabilirsin.
Onlara neden güveneyim?
Neden güvenmeyeceksin?
Hmm, güzel cevap. Neden belediye başkanlığına adaysın?
Etrafına bak. Animoga'da hayat eskisi gibi değil. Neredeyse hiç iş yok. İnsanlar zorlanıyor ve buna ek olarak maskeli gece eşkıyası insanları soyuyor. Değişim getirmek istiyorum. Hayvanlar için hayatı daha iyi hale getirmek istiyorum.
Baykuş'un işini iyi yapmadığını mı düşünüyorsun?
Ben düşünmüyorum, ben biliyorum. Gece eşkıyasını yakalamak için ne yaptı? Hiçbir şey. Baykuş iyi bir lider değil.
Bu tam da muhalefetin söyleyeceği türden bir şey. Sana güvenmiyorum. Tıpkı gölgeme güvenmediğim gibi.
Neden gölgene güvenmek zorundasın?
Sessiz ol. Bir kelime daha istemiyorum.
Sen benim evimdesin.
Ben biliyorum. Ben bir dedektifim, tamam mı?
Daha sonra dedektif eşek kasabada dolaşıp halkla konuşarak sorular sormuş.
Sizce önce tavuk mu gelir, yumurta mı?
Ne?
Her şey mümkünse, sizce her şeyin imkansız olması gerçekten mümkün müdür?
Me!
Sessiz olun! Sessiz olun! Sessiz olun!
Dedektif, son durum nedir acaba?
Bence önce tavuk gelir.
Ne? Yani davadaki son durum nedir dedim.
Ah, dava! Gözlüğün kimde olduğunu biliyorum ve yarın hepsi ortaya çıkacak.
Ama söyle...
Sessiz ol! Bir kelime daha istemiyorum. Benimle kasaba meydanında buluş. İğneyi samanlıktan çıkaracağım ve sonra samanı yiyeceğim. Ah, lezzetli saman. Şimdi gidebilirsin.
Burası benim ofisim.
Biliyorum. Ben bir dedektifim, tamam mı? Mı?
Ertesi gün herkes kasaba meydanında toplanmış.
Animoga'nın hayvanları. Size belediye başkanının yakut gözlüğünü bulduğumu söylemek için buradayım. Ama kırılmış.
Oh, oh. Ne?
Ne?
Çünkü buradaki arkadaşım Bay Tembel Hayvan dün gece gözlüğü göl kenarında bulmuş ve onu bana verdi.
Onu ben bulmadım.
Evet, bütün gün bekleyemeyiz Bay Tembel. Ama buradan da anlaşılacağı üzere tamir edilemez olduğunu görebilirsiniz.
Oo.
Fare, bu adam neden bahsediyor?
Bunu daha sonra konuşuruz.
Daha sonra mı? Gözlüğüm kırılırsa bir daha asla eskisi gibi göremeyeceğim. Burada benim görme yeteneğimden bahsediyoruz. Bana güvenli ve sağlam olduğunu söylemiştin.
Ne yani, artık susmayacak mısın sen?
Hayır, susmayacağım. Görme yeteneğimi geri istiyorum. Gözlüklerin sendeyken güvende olacağına söz vermiştin.
Ben ne dediklerine hiçbir şey anlamıyorum.
Sayın Başkan, efendim neden söz ediyorsunuz? Halkınız bilmek istiyor.
Bu şapşal eşeğe sakın hiçbir şey söyleme.
Neden söylemeyeyim? Burada aptal olan hayvan sensin. Buradaki adam...
Kendisi orada.
Affedersiniz. Buradaki adam sempatinizi ve belediye başkanlığı seçimini tekrar kazanmak için gözlüğümün çalındığını söylememi de içeren bir plan yaptı.
Ve planına uydun mu?
Evet. Çünkü kasabada konuşulanlara bakılırsa tilki bu seçimi kazanacaktı. Konumumu kaybetmek istemedim ama farenin kaybedecek daha fazla şeyi vardı.
Sus artık şapşal.
Aa, artık susmayacağım. Fare gece eşkıyasıdır.
Aa.
Ne?
Seni şapşal.
Onu tutuklayın.
Beni tutuklayamazsınız. Baykuş yalan söylüyor ve bu şapşal eşek de öyle. Aslında gerçek hırsız o. O ve tembel hayvan. Onlar gözlüğü çaldılar.
Aslında biz çalmadık. Bay Tembel Hayvan bu işe asla dahil olmadı. Ve bu gerçek gözlük bile değil. Bu ucuz bir kopya. Gerçek olan hala evinizde güvende.
Aa!
Ha?
Şaşırdın mı? Dolaştım ve kasabadaki hemen herkesle konuştum. Elimde bir şey yoktu. Tek bir şey bile. Sonra Bay Baykuş'la konuşmaya gittiğimde...
Umarım aptallar bana sempati gösterirler. Daha fazla kör kalamam.
Endişelenme. Seçim bir hafta sonra ve sadece bir gün önce gözlüğünü tilkinin evine yerleştireceğiz. Daha sonra evini basıp bulunca ve seçim tamamen senin olacak.
Umarım hiçbir şey ters gitmez.
Ah, çok beklersin.
Seni arkadaşım olarak gördüğüme inanamıyorum. Ve sen başkan, sana daha çok güvenmiştim. Hayal kırıklığına uğradım ve herkes de öyle.
Gerçekten üzgünüm.
Tutuklayın onları.
Ve böylece baykuş ve fare tutuklanmış ve herkes dedektif eşeğe tezahürat yapmış. Tilki çok mutluymuş.
Ben size teşekkür ediyorum. Ben çok minnettarım. Bir eşeğin bu kadar zeki olacağını hiç düşünmemiştim.
Kitabın kapağına bakıp değerlendirme. Önce yapılan yorumlara bak. <laughs> Sessiz olun.